Efendim kızım, niye ağlıyorsun? Aa. Balonları kim koymuş? Ali İmran niye ağlıyorsun anneciğim? Aa Meryemciğim, bu balonları kim koydu buraya? Kırmızı, siyah, beyaz, siyah, beyaz. Allah Allah. Ali İmran neden ağlıyorsun anneciğim? Gel böyle. Aa istiyorum diyor. Ne istiyorsun anneciğim? Aa Ali İmrancığım niye ağlıyorsun? Gel bakalım. Anneciğim dur, ne yapıyorsun? Anneciğim bu balonlar sihirli olabilir. Sakın patlatmayın. Aa! Meryemciğim. Aa Meryem kayboldu. Oğlum Meryem nereye gitti? Ali İmran dur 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 anneciğim dur. Meryem nerede anneciğim? Meryem'i bulmalıyız. Anneciğim evin içinde Meryem'i arayalım. Gel içeriye bakalım anneciğim, koş bakalım. Anneciğim Meryem'i aramamız lazım. Gel. Anneciğim ne oldu? Ne var? Aa bu kim? Bu bir maskeli. Ali İmran kaç, perdenin arkasına saklanalım. Koş oğlum koş. Koş perdenin arkasına saklanalım anneciğim. Ay. Ay Ali İmran güvende miyiz? Tamam güvendeyiz. Ali İmran gel. Ali İmran. Ay bu tarafa doğru yaklaşıyor. Ne yapacağım ne yapacağım? Evet kırmızı elle onu yiyeceğim. Dur. Dur anneciğim. Aa, yaşasın Ali İmran. Kurtulduk kurtulduk anneciğim. Sakın başka balon patlatma. Meryem neredeydin anneciğim? Anneciğim neredeydin kızım ya? Meryemciğim söyle bakalım nereye gittin? Anneciğim maskeli biri geldi biliyor musun? Ali İmran sen ne yapıyorsun orada? Diğer balonu patlatmaya çalışıyor. Anneciğim dur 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 patlatma. Ay anneciğim ne oldu? Patladı. Meryem nereye gitti? Aa Meryem yine kayboldu. Ali İmran Meryem nereye kayboldu? Ali İmran biri bana sesleniyor. Aa bu da ne? Batman maskesi. Ali İmran gel kaç içeriye kaç. Kaç oğlumu kurtarmam lazım. Ali İmran koş anneciğim koş koş koş. Anneciğim ya ne yapacağım? Evet kırmızı eldivenle onu yok edeceğim. Yaşasın Ali İmran, yok ettim onu, yok ettim anneciğim. Kırmızı eldiven sayesinde onu yok ettim anneciğim. Meryem neredesin kızım? Nereye gittin anneciğim? Anneciğim ama bir yere gidiyorsun, saklanıyorsun. Anneciğim biliyor musun sen yokken maskeliler geldi.
Ben de görmek istiyorum.
Sen de mi görmek istiyorsun? Tamam o zaman. Şu kürsüyü koyuyorsun şuraya. Hemen beyaz balonu patlatıyorsunuz. Bak şimdi kızım bir tane maskeli gelecek bak. Kızım ben bu balonlar sihirliymiş. Dur bakalım anneciğim bekle. Kardeşim patlatsın. Sana göstereceğim anneciğim. Kardeşinin yanında dur. Dur bakalım kardeşine yardım et. Anneciğim yardım et. Anneciğim hiçbir yere kaybolma tamam mı? Aa Ali İmran Meryem bir yere kayboldu yine. Aa bir tane daha maskeli Ali İmran. Ali İmran dur anneciğim dur. Dur ben onu hemen kırmızı eldivenle beraber diye içine çekeceğim. Ay bana doğru Yaklaşıyor. Ay dur, sakin olmalıyım. Ay sakin olmalıyım. Yaşasın! <laughs> Ali İmran, kurtuldum. Kurtuldum oğlum, kurtuldum anneciğim. Kurtuldum. Meryem, nereye gidiyorsun anneciğim? Anneciğim gördün mü maskeliyi? Aa, Ali İmran bu sefer yine gösteremedik. En iyisi bu siyah balonu patlatalım. Ama sakın bir yere kaybolma, tamam mı? Ay durun, Ali İmran, Meryem hanginiz patlatacaksınız? Ali, sen mi patlatacaksın kızım? Hadi bakalım ikiniz beraber patlatın, yoksa Ali İmran ağlayabilir. Ali İmrancığım, Meryem mi aldı? Meryem bir tane mi yine? Anneciğim dur. Ali İmran'a ver, Ali İmran patlatsın. Hadi anneciğim. Hadi kızım. Ay sakın, ay çok korkuyorum, durun. Ay. Anneciğim ya. Anneciğim hanginiz patlatıyorsanız patlatın. Hadi bakalım Meryemciğim balonu patlatın. Meryem sakın hiçbir yere kaybolma, tamam mı? Şimdi sana o maskeliyi göstereceğim anneciğim. Meryem hazır mısınız? Hadi bakalım Meryem. Ay! Ali İmran ne oldu? Meryem nerede? Ali İmran, Meryem nerede? Ali İmran'cığım balonu patlattın. Ablan yine kayboldu. Yine ona maskeleri gösteremedim ya. Hadi gel bakalım. Ablanı aramamız lazım anneciğim. Ablan yine hiçbir yerde yok. Aa! Ali İmran bak orada ne var? Orada ne var anneciğim? Arkana bak, arkana bak. Ali İmran arkana bak anneciğim. Düşeceksin şimdi. Ali İmran, ay Ali İmran'ı tutacak. Ali İmran git buradan. Çocuğuma dokunma bir daha, seni mahvedeceğim. Evet ya Ali İmran sana dokunuyor diye onu mahvederim. Benim çocuklarıma hiç kimse dokunamaz. Ne istiyorsun Ali İmran? Kırmızı balonu mu istiyorsun anneciğim? Anneciğim ablan yok, ablanı aramamız lazım. Gel anneciğim, gel ablanı arayalım da. Gel bak. Aa, aa içeri bakacaktım Meryem, oradan mı geldin? Anneciğim orada ne işin var? Kızım biliyor musun maskeli yine geldi. Hiçbir şey görmedim kızım. Ali İmran da balonu istiyor ya, kırmızı balonu patlatalım diyor. Anneciğim. Anneciğim ama Ali İmran ağlıyor, ne yapalım? Anneciğim en iyisi ne yapalım biliyor musun? Bu balonların hepsini patlatalım. Bu balonların sihirinden kurtulalım. Efendim oğlum?
Hadi ben patlatmak istiyorum.
Aa. Ay, <laughs> alın bakalım. Alın bakalım anneciğim. Hadi bakalım. Meryem ikiniz beraber patlatın anneciğim. Tamam.
Anne ben.
Hadi iğneyi al anneciğim. Dur ben vereyim sana. Ali İmran sakın. Ali İmran sakın sen patlatma. Al. Al anneciğim. Al bakalım. Hadi bakalım. İkiniz beraber patlatıyorsunuz. Patlattı balonu anneciğim. Ali İmran nereye kayboldu? Aa o da ne? Ay. Meryem kırmızı maskeli geliyor. Kim bu? Spiderman. Meryem bayıldı. Aa. Ya sen kimsin kimsin? Bu sefer de Ali İmran kayboldu. Ne yapacağım ben ya? Ay Spiderman. Ne işin var bizim evimizde? Kızım bayıldı. Ben ne yapacağım ya? Ali İmran neredesin lan? Anneciğim neredesin ya? Neredesin? Bak kızım burada bayıldı. Aa, ay bu sefer de beyaz maskeli olmuş. Meryem bayıldın anneciğim. Uyan uyan, ne yapacağız? Beraber düşünelim anneciğim. Ay kızım ya bu sefer de beyaz maske takmış. Bu Bu da kim anneciğim? Bunu bulmalıyız anneciğim. Anneciğim dur bakalım dur. Anneciğim gel buraya, dokunma dokunma kızım, dokunma buraya. Gel buraya anneciğim. Anneciğim buraya gelir misin? Sihirli diyorum sana balonlar. Balonların hepsi bitti mi anneciğim? Dur bakalım. Bakalım bütün balonlar bitmiş. Anneciğim, anneciğim Ali İmran'ı bulalım. Gel bakalım oturma odasına bakalım. Nerede bu Ali İmran ya? Bakalım perdenin arkasına. Anneciğim bu maskeliler gelince Ali İmran perdenin arkasına saklanıyordu. Bence yine perdenin arkasına. Bak bakalım anneciğim, bak bakalım. Hadi bakalım perdenin arkasında mı? Aa orada yok. Şuraya bak. Şu perde. Ay ne oldu? Biri geldi. Aa Ali İmran. Onlar da ne? Ali İmran bunlar ne?
Ah.
Aa Ali İmran bunlar ne? İnanmıyorum. Meryem bu maskeler de ne böyle? Meryem bu kimin planıydı söyle bakalım. Sen mi yaptın?
Evet kardeşime bizim planımız.
Dilir sen mi takıyordun yoksa? Aa şuna bak ya, bir sürü maske.
Anne biz kardeşime yol yaptık.
Ne rol mü yaptın? Ha sizi şimdi mahvedeceğim.